Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Dış politikadan nahoş kokular geliyor. 4 Nisan'da düzenlenen AB Orta Asya Zirvesi'nde 4 Türk devleti Türkiye'ye işgalci imasında bulunan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 541 ve 550 sayılı kararlarını tanımış ve Güney Kıbrıs Rum yönetimine büyükelçi atamışlardı. Bu ülkelerden birisi de Kırgızistan'dı. Peki bunun karşılığında biz ne yapıyoruz? Kırgızistan'ı ödüllendiriyoruz. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan kanun teklifiyle Kırgızistan'a verdiğimiz 100 milyon dolarlık kredinin ana para ve faiz dahil toplam 58 milyon 847 bin dolarlık, yani Kırgızistan'ın bize olan 2 milyar 370 milyonluk borcunu sileceğiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yok sayan Kırgızistan'a verilen bu ödülün sebebi nedir? Bu nasıl bir dış politika vizyonudur? Bu asla kabul edilemez.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.